Özbekistan'a gideceğiz şimdi. Türk dünyasındaki yolculuğumuz sürüyor sevgili seyirciler. UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras Listesi'ne Türk dünyasından, Türkiye'den yeni ekler var. Detaylar alacağız Taşkent muhabirimiz Şahrukbek Alimov'dan.
Evet, bugün gündemimizi bu başlıkla başlıyoruz. Özbekistan için, Türkiye için ve diğer Türk devletleri için önemli bir gelişme yaşandı UNESCO tarafından ve UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesine Türk dünyasının iki önemli geleneği, iki önemli kültürel mirası kabul edildi. Fas'ın Rabat şehrinde düzenlenen somut olmayan kültürel mirası korumaya ilişkin Hükümetler Arası Komisyon'un 17. toplantısı yapıldı ve bu toplantıda Türkiye, Özbekistan ve diğer devletlerin ortaklaşa sunduğu projeler kabul edildi. Özbekistan, Azerbaycan, İran, Tacikistan, Türkmenistan ve Türkiye ortak projesi olarak sunulan ipekçilik ve ipekçiliğe ilişkin sanat artık UNESCO'nun kültürel miras listesine alındı. İkincisi ise Nasreddin Hoca fıkraları geleneği de artık UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesine kabul edildi ve bu projenin hazırlanmasında Özbekistan, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan ve Türkiye ortak bir çalışma gerçekleştirdi ve bu çalışmanın sonucunda dediğimiz gibi UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesine kabul edildi. Özbekistan için bu önemli bir gelişme çünkü bu listedeki 11. geleneği, 11. kültürel mirası oldu ve bunları elbette ki turizmde ve diğer ülkenin tanıtımında kullanacaklar. Öte yandan Özbekistan Dışişleri Bakanı Vladimir Norov Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı toplantısına katılmak üzere Polonya'da bulunuyor. Lodz şehrinde AGİT Dışişleri Bakanlarının 29. toplantısı düzenleniyor ve bu toplantıda Norov katılım sağlıyor, konuşma yaptı. Ayrıca birçok ülkenin Dışişleri Bakanları ile ikili görüşmeler de gerçekleştirdi. Görüşmelerden biri İspanya Dışişleri Bakanı José Manuel Albares Bueno ile gerçekleştirildi ve İspanya'nın Özbekistan'da bir büyükelçilik açılmasına ilişkin fikirler ortaya konuldu. İkinci görüşme Slovenya Başbakan Yardımcısı Dışişleri Bakanı Tanya Anna Fayon'la gerçekleştirildi ve Slovenya Dışişleri Bakanı'nın önümüzdeki yılda Özbekistan ziyaretine ilişkin fikirler ortaya konuldu. Bir de AGİT Parlamenterler Asamblesi Başkanı Margareta Cederfelt ile yapıldı görüşme ve bu görüşmede Avrupa ülkeleri ile Özbekistan'ın ilişkileri, parlamenter ilişkileri değerlendirildi. Öte yandan Afganistan'ın Samangan eyaletine bağlı Aybak şehrinde yapılan terör eylemini Özbekistan Dışişleri Bakanlığı kınadı ve bunun için bir mesaj yayınladı ve mesajda terör saldırısı sonrasında hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı diledi ve Afganistan'da en yakın zamanda barışın, en yakın zamanda huzurun sağlanması için dilekler bildirildi diyerek sözü tekrar size bırakıyoruz.